Arkadaşlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, efendim selamlar. Bugün sizlerle beraber Thomas Reus kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp abone olaraktan bana destek olabilirsiniz efendim. Hadi videoya geçelim dedim. Maça geçtik bile.
They will now make use of their substitutes bench.
Müthiş bir atmosfer var. Rangers diyecektim, dur. Şu kamera hep tersten başlatıyor, irite oluyorum artık ya. İleri çıkın ileri, Thomas Reus vurdu. Arkadaşlar bu ara çok video atamıyorum. Ama gene düzene koyacağım. Eskisi gibi sıkıntı yok.
Cantwell.
Halledeceğiz yani, sıkıntı yok.
Lundstram.
Derken Lundstram. Raskine.
Can they prise them open now?
Diatta. Verdi. Wright. Çok güzel çıktı. Olmadı. Hiç olmadı.
An alert piece of defending.
Olmadı. Geliyorlar mı abi?
Tierney.
Geliyorlar gibi.
Bayer. And given away.
Rıdvan. Raskin. Cantwell. Verdi isim Lammers.
Sam Lammers.
Lammers. Gördü Wright. Rıdvan.
Yilmaz.
Hadi Rıdvan'ım. Hadi Rıdvan'ım. Koş Rıdvan'ım. Vur oğlum ileriye. Evet.
Passing it accurately.
Tamam, olur olur. Belki böyle bir güzel bir oyun döner, gol olmak bir şeyler olmadı. Yok, hiç hayal ettiğim gibi şeyler yaşanmadı.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Bir atağa çıkar gibi oldular. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Vuracak mı? Kapatacak. Vuracak. Ama yattım oğlum ya. Kapalıya yattım bir de ya Thomas.
Time of
Yattın yani oğlum ya.
So back underway. They've levelled it at one one.
Allah Allah.
Diatta.
Hayır yattın bir de, yatmasan diyeceğim ki tamam oğlum diyeceğim ya. Gerçekten bir şey demiyorum ya. Ver içeri. Lan oğlum.
Cantwell.
Cantwell verdi. Önüne bıraktı. Vur oğlum. Güzel.
In front again.
Güzel.
No less than they deserve.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
And the ball is moving again.
İyi.
Anyone's guess how this two one currently.
Maguire var lan adamlarda.
Reception, your wife is waiting for you.
Tierney.
Thank you.
Lammers abim attı ya. Summer Lammers mıydı? Neydi herifin tam adı?
And very nicely positioned to win it back.
Cantwell, Raskin. Oradan Diatta. Diatta verdi Lammers'a.
Diatta.
Diatta. Diatta
Trying to open up the defence.
bıraktı Cantwell'a. Diatta bıraktı Cantwell'a, olmadı, dönmedi.
And swiftly ending that attack.
Aha Cantwell, helal oğlum, sür sür.
Oh, he's lost possession.
Siktir et. Aa, olsun.
Now in a dangerous position. Vital intervention.
Abi ne yaptın ya? Al onu. Lan al onu.
He's protecting it effectively.
Önünüz boşken sürseniz oğlum ya. Niye yapıyorsunuz ki?
Well, really effective pressure. Can they take it to the next level now?
Vur. Vur Diatta. Vur Diatta.
Goals in a matter of minutes.
İşte bu oğlum.
Stuff. Underway again with the score at three one.
İşte bu.
Tierney.
Hemen seri bir atağa çıkmak istiyorlar gibi geldi bana.
Ten minutes left
Oyunun sesi niye az gibi geliyor bana ya? Allah Allah.
to play.
Tierney. Theo Bair.
Vur lan oradan adamsan. Vur da oradan bir yiyeyim.
Chance to cross. And making sure there was no danger in the end.
Ver bana, dön dön, ver bana, ver bana. Lan oğlum.
So on the cusp of the final whistle, and the visitors very much in command, Stuart.
Pas da isteyecek o şey. Vermedi. Vermeyecek biliyorum, vermeyecek.
Yeah, this has been a good performance. They look really sharp going forward, and they've shown a lot of energy.
Ver Raskin.
They'll certainly be pleased with the result up to now.
Döndü Diatta. Diatta. Lammers'a. Lammers. Verdi oğlum, çok güzel. Gör onu. Önü bomboş.
And it's running through.
Sür oğlum Cantwell. Cantwell sen çok öldürüyorsun. Ata öldürüyorsun ya.
Cantwell.
Eee ne oldu şimdi? Cantwell verdi.
Cantwell.
Lammers. Tamam vur oğlum.
Well, it looked as though he was going to attempt another one, but the keeper getting in the way.
Güzel. Güzel. Kötü değil. Kötü değil, güzel.
Well, that was a decent chance for his second there. Not the finish he was really looking for.
And the referee lacked a bit of guile.
Al oğlum onu. Sıkıntı yok. Tut kucakla. Tamam.
Ball's gone. Diatta.
Diatta.
Lammers.
Lammers.
Cuts it back.
Diatta.
Cantwell. Can they convert? Blocked it brilliantly. Pivotal moment defensively.
Olur, olur, olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur. Niye olmasın ki mesela? Hani tamam. Raskin. Diatta. Raskin. Tekrar Diatta. Lan oğlum al onu.
Well, they know how to pass the ball and at pace.
Babuşlar ne yapıyorsunuz ya? Aa diyecek ki. Oy iyi çıkarttı ha. Vallahi billahi iyi çıkarttı. E bitiyor maç. E hoca bitir.
And a time for calm on the ball.
Ben dans edeyim burada. Dur dans hangisi yeri? Edemedik.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
İyi arkadaşlar. Bölüme galibiyetle başladık. Galibiyet şerefine bir beğeni bir abone patlar gibi geldi bana, bilemedim. Biz bilemedim. Bilemedim. Biz bir de Avrupa'dayız değil mi şu an? Hocam ama eksi yedik ama haklı. Boş bir gol yedik. Kötü bir gol yedik. Yemememiz gerekiyordu. Evet Avrupa'dayız bu arada. İleri. Antrenmanımızı yapalım. Level atlayacağız büyük ihtimalle. dört puan. Temizinden oyuncu gelişimine geldik. Bura böyle. Bunların hepsini fulllemeye benim için gerek yok. Kale pozisyonu zaten oyun oynadığım için gerek yok. Pozisyonu yok. Tom kontrolüne verilebilir. Kale vuruşuna verilebilir. Kale vuruşuna dediğim gibi verilebilir. Fiziğimiz şu an. Biz ne yapacaktık fizikte? Bir şey verecektik sanki bir yerde ya. Ben bir yerde bir şey vereceğimizi hatırlıyorum gibiyim. Buna mı verecektik? Orta açma falso. Galiba buna verecek miydik ya? Şuna mı verecektik? Falso ve görüş. Ha, buna verecektik. Orta açma bir tane verdim. Tamam, kalan bir tane de ne verebiliriz? Ne var mesela?
Yani bir gün penaltılara falan kalır, penaltı kullanırsak diye bir tane de penaltı verdim ya arkadaşlar. Bir şey olur, maç uzatmalara gider bir gün büyük bir finalle. Penaltılara kalırız, bir şeyler olur. Oyna Reus olarak dedim. Oyun görüşümüzü ve paslarımızı geliştirdik. Hocamız soktu bize.
Substitution time it is here.
Görmeden bak tersten başlattım oyunu tak diye. İyi başlatamadık mı? İyi başlattık, tamam. bir sıfır öndeyiz.
Raskin.
Abi Avrupa Kupası alabiliriz aslında ya.
Diatta.
Düşünsenize be. Bölümde Avrupa Şampiyonası kaldırıyoruz, kupa kaldırıyoruz.
Now with Raskin.
Olabilir aslında, imkansız değil diyecektim.
And now to intervene.
Gol yememize bağlı bak şu an mesela. Şu an full bize bağlı, bir sıfır öndeyiz.
It's opening up for them.
Hoca dese ki kardeş yat savunma futboluna, tamam mı? Full kale dese mesela.
He put it away.
Şu an bize bağlı. Gol yemeyeceğiz. Galibiyeti koruyacağız. Vur oğlum, iki yap. Çok iyisin. Çok iyisin.
To the lead.
İşte Krunic bu.
Needed security.
İşte Krunic bu. Çok iyisin.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
iki sıfır öndeyiz. Dakika iki Kentfield'ın golü.
That's a clever goal.
Dakika altmış bir Lammers'ın golü. Çok güzel. Çok iyiyiz. Çok güzel. Verdin Rıdvan. Lundstram. Döndün Sotar'a. Oradan Rıdvan.
Ridvan Yilmaz.
Ridvin Yilmaz. Rıdvan. Verdin Lundstram.
Lundstram.
Cantwell. Lammers. Diatta. Önüm bomboş. Koş oğlum. Koş oğlum. Yapıştır oğlum. Ama adama çarptı ya. Birazcık daha ben bu arada şey yaptım. Şut çeke bastım. Thomas Reus'un bireysel hatası yani. Hoca heyecanlandırdık adamı. Ne ses varsa bizde o da. Nereden nereye duydu lavuk bizi. Arada elli metre var. Helal lan Lammers. Alamadı sandım. Çok iyi. Vurdu. üç geldi.
Two for him today. They simply can't stop him.
Tertemiz üç geldi.
No wonder he's celebrating.
üç geldi.
Goal for Rangers, number thirteen.
This is looking rather comfortable for them.
Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Tadından yenmez bu.
Well, shielding the ball admirably.
O'Neil. Lundstram. Lammers. Cantwell. Döndü Lundstram. Lundstram.
Raskin.
Askan. Lundstram.
Moving the ball effectively, looking for the right moment.
Koş oğlum. Oo, e, N T, N T.
No way through. Degree of difficulty for the keeper.
Tuttu mu lan? Tuttu vallahi, helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Oley. Cantwell'ım verdin. Sterling gördün.
Lammers.
Lammers'ım hadi koşum. Hadi aslan oğlum benim. Olur, olur, olur.
And quick defensively.
Olur, sıkıntı yok. Bak burada adamlar var. Oyun görüşü şu an iyi bizim.
Space to attack.
Görüyorum, ben görüyorum. Adamlar var. Orta atacak şimdi bu. Dur lan kapıyı kapat da. Allah. Oraya var ya ben koşana kadar.
Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product.
Kapat. Allah.
Cutting the ball back.
Aman aman koçum.
And there the move ends for now.
Rıdvan. Rıdvan'ım.
Well, a goal update for us to note that.
Çok iyisin Rıdvan. Kentfield'ı gördün. Oradan ona tamam.
It's a goal for Brentford. The goalkeeper will be looking at himself on that one.
Bu arada gol bildirimi geldi.
He was totally out of position and it was an easy finish.
Çok da umurumuzdaydı.
Imagine this now, just over ten minutes left to play.
Şahsi düşüncem tabii ki düşen ama.
The fans are enjoying the atmosphere here today, Derek.
Bu arada hiç puanlarına bakmadık ya Avrupa'nın.
Alex with the info.
Golüm şut mu çekeceğim, pas mı atacaksın?
Must be! Oh, good save.
Oğlum Thomas Reus var lan. Kardeş hayırdır ya. Ama işte ortada sıkıntı Thomas Reus'a ya. Şunun önüne geçti. Atarsa zıplı zıplarsa alayım.
And the short option preferred.
Tamam çok iyi. Bir korner daha. Bir korner daha.
The corner conceded. What can they do with this one?
Yeni mi çağıracaksın ikinci adamı? Yok atacak bu sefer. İyi de açtı. iyi de açtı.
He's driven in the corner.
Kestim. Tamam.
The keeper done.
Bak gördüm ileriden adamı. Bizim adamı gördüm.
It was always going to be his ball.
Bomboş. Bomboş. Çok güzel. Çok güzel. Diatta hadi.
James Tavernier.
Diatta Tavernier. Diatta. Aa. Adam yıkıldı.
Good work from Rangers to win the ball back.
Sterling. Tavernier. Sterling. Tavernier.
Philip Panak. You can absolutely sense the frustration growing in the opposition camp.
Cantwell. Sterling.
They can't get near the ball.
Lundstram.
Dujon Sterling.
Sterling. Verdi Tavernier'e.
Tavernier.
Evet, yan pas çeviriyoruz şu an. İyi, okey.
Lundstram.
Arkadaşlar bu arada kanalda Crysis başlayalım mı ya? Onu bir yazsanıza yoruma.
An important interception.
Max Payne iki ben bitirdikten sonra bir Crysis serisi akmaz mı kanalda? Bir belirtin onları yorum. Onları, onu, o yaya konuşamadım. Onu yorumlarda bir belirtirseniz çok güzel olur ya çocuklar. Canlar kardeşler.
Dujon
Sterling. Bu arada verdi. F M yakınlara gelecek bu arada, onu söyleyeyim. Cantwell.
Decent delivery.
Cantwell iyi lan, helal lan. Kendini Ramos sanma da yani. Koçum benim. Ramos biz olacağız yakında. Geliyor. üç yüz üç yüz elli abone civarları. Yazdım zaten yorumlarda. Stoper kariyeri.
Diatta.
Şimdi iki yüz doksan aboneyiz. İzleyen neden yok zaten adam akıllı. elli tane seri çekiyoruz. Aklım gidiyor benim.
Really reacted brilliantly.
Hocam son, son atak neredeyse.
That's great.
Ben de gitsem mi içeriye ortaya?
Great save, I have to say.
Gelen bildirime bak. Kuzenim Instagram'da Hasan Muslu'nun Reels videosunu göster gönderdi diye bildirim geldi kanka.
Teammate.
E, izleriz. Sıkıntı yok. Diatta! Son dakika golü. Son dakika golü.
Exactly what they were hoping to produce.
Gerçi son dakikalık bir şey yok zaten. Yeniyorduk.
Delivered the goal.
Yani ama helal olsun.
A lopsided contest.
Hocam ikinci galibiyetimizi aldık. Çok güzel. Çok mutluyuz.
Goes down.
Kurtarışımızı da yaptık.
Victory for the visitors.
Topumuzu da kestik.
Derek, what a good performance that was. They did most things right, and they're attacking.
Birazdan gidip şey puanlarına bakalım Avrupa'nın ya. Panathinaikos yenilmiş bu arada. Brentford'a.
İlk on biriz bu arada. Hey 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 hey. İşte budur adamım. İşte buna kaza derim. Gel be. Konferans değil. Grup D ikinciyiz. altı puanla. Panathinaikos birinci, puan kaybetmiş. Ne oldu? Napoli, Başakşehir. Başakşehir ikinci, iyi. Galatasaray beşinci. Şey beşinci değil, ikinci. Sivas üçüncü. Kaç tane yolladınız oğlum, bu ne? Aa, kaç tane Türk takım var lan? Kaç tane yollamışız? Bekle sayacağım. Sivas bir. Galatasaray iki. Başakşehir üç. Geldik. Avrupa'da var mı? Avrupa'da var mı? Beşiktaş dört. Beşiktaş dört. Fenerbahçe beş. Ulan beş tane takım yollamışız Avrupa'ya. Vallahi. Yalnız Sivas'ta tam bir konferans ligi takımı yok mu ya? Böyle konferansı hani zorlasa alacakmış gibi bir takım gibi geliyor Sivas bana. Keşke onları hatırlamasaydım şu an. Fenerbahçe'de penaltılarda yenildiği maç hatırladım. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar bu arada. Şu an mentalim bozuldu. Çok üzgünüm. Evet neyse, ben Rangers'lıyım şu an. Dur, ben Thomas Reus'um. Bu ne lan, Balotelli mi o saç ne? on bir başladık. Celtic maçı. Hadi bakalım, başarılar takım. Evet, atak geldi. Hoş gelmedi ama bu atak. Bu atak hoş değil. Bu atak hoş değil. Lundstram kontra çıkıyor muyuz yoksa? Dovel. Dovel. Verdi Wright. Koş oğlum Rıdvan. Rıdvan gör köşeyi. Niye geri döndü? Lundstram verdi. Juan Jesus. Juan Jesus duruyor. Rıdvan'a verdi. Rıdvan. Baktı etrafına. İleri çıkmaya çalışıyor. Wright. Verdi Lundstram. Lundstram koş oğlum. Döndü geriye. Kim o? Dovel. Dovel'e verdi. Dovel'den Lammers. Lammers gör oğlum onu. Diata. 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 Arada boştu. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan yetişemedi. O, yoksa baskı var. Şu an ileride baskı kuruyor Rangers. Önde baskı. Kaleciye baskı. Kaleciye baskı. Olmadı. Kontra mı geliyor yoksa? Kontra, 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 kontra geler gibi. Geler gibi. Koş oğlum, aldın onu. Dön bana, dönmeyebilirsin Rıdvan. İstiyor. Celtic istiyor. Celtic maçı istiyor. Celtic maçı istiyor ama kalede Thomas Reus var. Tecrübeli bir isim. Tecrübeli bir isim. Gol yemeye alışık bir isim Thomas Reus. Tuttu. Hemen sağda gördü boşluğu, verdi topu. Diata. Dönderdi içeri, olmadı. Geri geliyorlar. Tekrar geliyorlar. Rıdvan. Dön oğlum Rıdvan. Bana döndü Rıdvan. Vurdum gelişine. Keşke vurmasaydım. Alın onu. Alın onu. Alın onu. Keşke top kontrolü yapsaydım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Juan Jesus. Raskin'e verdi. Raskin'den tekrar Juan Jesus. Lundstram. Celtic topa şu an sahip olan taraf. Oynatmıyor adeta Rangers tarafını. Gönderdi geriye. Arkadan kurmak istiyorlar oyunu. Johnston geliyor. Yine mi geliyorlar?
That would put them ahead. And just like that, they don't have the ball anymore.
Çok güzel oğlum. Lundstram verdi. Lammers'a çok güzel. Tekrar Lundstram. Juan Jesus.
Juan Jesus. Ridvan Yilmaz.
Lundstram, Raskin, Lundstram. Tekrar Raskin.
Panak.
Panak. Diatade verdi oğlum. Koştu Dovel. Tekrar Lammers. Lammers'tan Lundstram'a. Lundstram Rıdvan'ın önüne koşu yoluna. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan içeriye düşündü, olmadı. Rıdvan niye bu maç bir kötü gibi ya? Yani hoşuma gitmedi Rıdvan'ın şu iki pozisyon.
Iwata.
Derken bu arada bir kontra mı olacak acaba?
Thiago with it.
Iago, verdi, Scales. Scales ne oğlum?
Well, not giving the opposition a look in.
Benim İngilizce okumalar ne böyle?
Strong play.
Panak. Bak orada çok sıkışık. Bana dönebilirsiniz çocuklar. Diyecektim, ilk yarı kapattık. Hadi bakalım.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
İlk yarı şutumuz yok. Bir şutları var. Beraberlik devam ediyor. Kurtardık. Şampiyonluk parolasıyla çıktığımız bir yolda galibiyet serimizden mütevellit bize yetmiyor şu an.
To keep the ball running here. Interesting to see how the second half pans out.
Beraberlik. Öne geçmek istiyoruz. Çok iyi çıktılar. Adamlar niye hiç oynatmıyor bize?
Will the cross work out for them?
Bizden biri alır mı o topu?
Well played, but he must clear it away.
Oğlum aman aman çocuklar. Rıdvan al bak hadi.
And plenty to think about with bodies around him.
Tam önüne, tam koşu yoluna Rıdvan. Rıdvan değil mi zaten o? Right'mış. Right. Right gör Rıdvan'ı gör. Rıdvan tamam çok iyi geçti.
Surely a positive now.
Rıdvan çok iyi kaçtı. Rıdvan ne yaptın çocuğum? İyi çıktı.
Well, relying very much on their passing here in attempt to lead.
Dovel. Verdi Lammers'a. Diata. Diata! Diata, Diata, Diata. Buyako, Buyako. Six foot nine, eight, Buyako, Buyako.
Here we see it again.
Nereden aklıma geldi bilmiyorum ama uydurdum yani kafamdan Diata ile Buyaka'yı.
Started with that superb one-two. And then he's on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Diata, Rangers'ın Rey Mysterio'su attı golünü.
It's an easy match.
Öne geçirdi bir sıfır. Oyunda alınma riskim niye var hocam, canım hocam, bir tane hocam benim ya.
Important for that opening goal.
Hocam ben oyunda alınırsam Rangers bölümünü yapma öyle şeyler.
thirty minutes remaining.
bir sıfır öndeyiz. Diata verdi. Oradan Scales, Iago.
Thiago.
Diata'ya yormaya çalışıyorlar mı? Ne yapıyorlar bunlara?
Hatate.
Atate.
Thiago with it.
Iago. Iago.
Johnston.
Johnston'a verdi. Iago. Geriden oyun kurmaya çalışıyor Celtic tarafı.
Thiago. Using his strength to shield the ball.
Iago. Scales. Carter Vickers.
Alistair Johnston.
Johnston.
They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances, time running out.
Kesin o topları. Kesin o topları çocuklar. Bak içeri orta açtırmayın ona.
Johnston.
Johnston.
Working away patiently.
Tamam, çok iyisiniz.
Looking for an opening.
Çıkar, çıkartın o topu şuradan. Diatta. Diatta. Bunlar ne kadar arkadan kayıyor böyle ya. Güzel gitti.
Right.
Right. Dovel. Tekrar right. Gör. Rıdvan'ı göreseydin keşke, Rıdvan boştu. Tamam. Çok güzel. Koş. Koş oğlum. Koşsaydın ya. Oğlum ne yaptınız ya?
Important tackle.
Helal right. Right aldı. Direkt vurmaya çalıştı. Olmadı. Olsun. Olsun. İyi, iyi çıktı. İyi çıktı aslan oğlum benim. Bırak. Bırakma. Bırakma. Kaleciye baskıyı bırakma.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Bırakma kaleciye baskıyı. Tamam. Aldık. Çok iyi. Çok iyi. Helal olsun takım. Helal olsun.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Çok iyi. Çok iyi takım.
Well, Derek, tight game. Both sides had their moments and...
İşte budur ya. İşte olay bu. İşte olay bu. Aman dur, müzik müzik telif melif veririz. Dur oğlum ya. Oyuncu menajeri yolumuz Dortmund isteyen takımlar arasında gidilesi bir takım yok işin aslı, ne söyleyeyim. Aktiviteler derbi zaferiymiş bu arada. Ee, takım arkadaşlarım performansını öveceğim. Bir elçisi olalım, para gelsin birazcık. Varlıklı girişimcinin kitabını okuyalım ve bu okuduğumuz kitapla da e-spor takımı ve mikrofinans yapalım. İleri dedik. Bir maçta atıp bölüm bitirelim. Başla dedim. Oyna Reus olarak. Come on, hadi bakalım maça geçiyoruz.
The squad strengths have all been analysed by committed fans.
Aa, bir golden fazla yemekten kaçın diyelim, gol yemeyelim direkt. O hesap.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today. No rain in sight.
Oğlum ekrandakiler ne lan?
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Kamera yansıması bu ne lan? Görüyorsunuz mu bak?
And gearing up to bring you live action from the Scottish Premiership.
Gökkuşağı gibi. Sağlı sollu.
It's Dundee, and they face Rangers.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over.
Lammers. O sırada biz şey yaparken atak oluyordu. Olmadı.
This is how the visitors will team up.
Bir atağa kalktılar gibi oldu. Bir şeyler oldu. Ne oluyor?
Defensive lineup, but three back way the midfield the front pair and the front two can link up with each other.
Ama onu vermezsen iyi olur. Onu sen de verme. Diğer tam onu kaptırmasan iyiydi.
They should still cause problems.
Orta gol getiririm adamlara. Orta gol getiririm. Orta mı gol mü? Oğlum aman dışarı vurdu zaten de.
Troubling the goalkeeper at all there.
Takıma ileri çıkın dedim.
Distance you should be close to goalkeeper.
İleri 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 ileri.
The technique let him down there.
Oyun kuracağım ileri. Al oğlum onu.
Well, something that really needs to be tightened up for the hosts is the defensive situation.
Çok güzel. Cantwell. Diatta.
Look at the statistics.
Lammers'a.
It's the worst defence in the league, Stuart.
Lammers. Lammers nasıl okunuyorsa Diatta.
Well, at times this season, they've been so disorganised and I think their main problem is their midfield.
Diatta. Verdi right. Olmadı. Ah beyler ama olmuyor böyle çocuklar.
Just don't work hard enough out of possession, and that has to change today.
Geri mi dönüyorlar? Yo, aldık topu, çok güzel. Panak.
Support here.
Rıdvan. Tekrar Panak. Cantwell.
Diatta.
Diatta. Lammers.
Pressure exerted, but he keeps the ball.
Lammers.
Olmadı ya beyler.
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
Bir pas dönmüyor orta sahada bizim. Bir fark ettiniz mi onu? Orta sahanın bir sıkıntısı var. Çözemediği bir sıkıntısı var orta sahanın.
It is Sila.
Ananı satayım.
Was on the card.
Ananı satayım. Helal olsun sana oğlum.
Well, I have to say, this is a really good goal.
İşte bu.
Just watch his technique here.
İşte bu, işte bu oğlum. Çok güzel.
He just hits through the back of the ball with such power.
bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı bir sıfır.
There's no stopping that.
Hadi çocuklar devam. Cameron.
It is Sila.
Verdi silah. Silah olan baskı Raskin. Aldı topu Lammers verdi.
Giving away possession.
Cantwell. Tekrar Lammers.
Moving the ball forward.
Döndürdü Kimo.
How creative can they be?
Lundstram. Lundstram. Diatta. Diatta'dan Cantwell. Cantwell Lammers'a. Lammers açık arıyor. Bıraktı.
It's opening up.
Raskin hemen ikinciyi attı arkasına. Birinci golünün arkasına. İkinci iğnesini dikti. İkinci dikişini, ikinci kumaşını ne yaptıysa attı ikinciyi. Hemen ardına ikincisiyle karşılık verdi. İkinci golüyle.
So the ball rolling again. two nil the score.
İlk yarıda Rangers'ı iki sıfır öne geçirdi diyecekken bir atak daha mı gelişiyor? Lammers. Lammers Diatta'ya. Diatta, Diatta, Diatta verdi. Kime?
Tavernier.
Tavernier. Tavernier. Tavernier. Arıyor, açık arıyor Tavernier. Ve hocam bitirilecek bir yerde değil gibi hocam.
And with that, the first half.
Seni ayıktırayım bu konuda. Bitirilecek bir yer değil gibi bence. Şahsi fikrim ama değil gibi. İkinci yarıdayız. Direkt geçtik.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Cameron. Main'e verdi. Main. Yoksa bu adam şoka main mi diye espri yapsam şimdi kaç kişi engelli atar peki beyler? Danley. Carter. Danley'e tekrar. Sila. Porte. Olmadı. Right.
And a tidy tackle.
Right.
Lammers.
Verdi Lammers'a.
On the ball, Diatta.
Diatta'ya.
Chance to do damage.
Diatta. Cantwell'a. Cantwell olmadı canımın içi Cantwell'ım. Tavernier.
Good strength to keep the ball.
Tavernier.
Oh, that's a really good run.
Diatta. Right. Oy. Vursa oturturdu gibi geldi bana.
Superbly read and executed.
Bilemem. Bilemedim ama vursa oturturdu gibi geldi yani beyler.
thirty minutes left to play.
Bunu söyleyeyim.
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated in
Raskin. Lundstram. Cantwell.
Diatta.
the stadium. Thank you.
Diatta.
Cantwell.
Cantwell. Lammers.
Lundstram.
Lundstram. Ey hadi çok oğlum yerde adam yatıyor, nasıl vurdun öyle yani lan, niye ona vurdun ki ya? Diatta. Diatta. Diatta, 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 Diatta olmadı ya.
Just allowed it to go over the touchline.
Hocam oyuna alınma eski niye var gene benim ya? Ne yaptı? Bırak ona.
Oh, could be on.
Yapıştır oğlum benim. üç sıfır.
He's found the net.
üç geldi. Çok iyi.
Joy sublime.
Helal olsun. Helal olsun takım. üç geldi. Cantwell.
Diata, Kentfla, Raskin, Lundstram, Lammers, Diata, Diata, Kentwell!
Nicolas Raskin. Lammers. Trying to open them up.
dört geldi. Neler oluyor?
And just look at the celebrations.
Neler oluyor? Averaj, averaj kasıyor şu an Rangers.
four nil.
Evet. Bir yuğulanma var şu an statta. Yoğun bir yuhalanma e, mevcut statta.
Ten minutes left for play.
Raskin verdi Lammers'a. Lammers gönderdi. Kentwell. Kentwell gördü Lammers. Lammers. Cifuentes. Cifuentes miydi? Neydi?
Able to close down the shot.
Cifuentes ha. Lundstram kaybetti.
Well, not giving the opposition a look in. That's strong play.
Kaybetmeyin la. Yapmayın lan kardeş.
It is Sila playing away from their home fans.
Güzel. Birebir pozisyon. Hadi tutarız.
It's been a pleasant experience for them, Stuart.
Biz tutarız ya. Şu kapalı iyice kapat.
Well, what can you say about this performance?
Oğlum aman.
They've been absolutely brilliant.
Zaman geçireceğim ki.
Played with such guile and creativity, and their passing has been satisfactory.
Zaman geçireceğim. Zaman geçir. Ha, bitti.
And so the referee blows for full time, and it as a victory for
dört sıfır. Videonun son maçını da kazandık.
Well, it was a very good
Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.
particularly impressed with their
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayınız efendim. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum.